Bozuk işte diyorum ya bozuk. Bunlar bozdu ama ben bir şey yapmadım ki. Efendim. Gebera yoldan 2 dakika 41 saniyelik bir video gelmiş. Kendisi benimle alakalı mimler hazırlayan bir e, YouTube kanalı mı diyelim? Bir YouTube kanalı. Hadi bakalım. Gebera yol. <laughs> ne hangisi? Bu?

Bilir miyim bu videonun orijinali nerede? Nerede bu videonun orijinali Allah aşkına? Adam böyle eder, dolu. Ben adam böyle eder, böyle Seni önemsediğim için buradayım. Allah cezanı versin. Ahlaksız. Edepsiz ahlaksız. Aaaa. babası Osmanlı ordusuna uzun yıllar hizmet etmiş. Osmanlı yönetimi, İngiliz mandası. Ama bir şey söyleyebilir miyim? Benim bu teyzeye karşı ciddi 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 derecede zaafım var. Vallahi zaafım var ya. Ya yemin ediyorum ki zaafım var benim bu tezi. Koymayın şunu bir yere. yani <laughs> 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 <Aa>, yes benim <Booksporte> Gerçekten Gerçekten Tayfun net Bilal ya. Eren ve Seylen nene. Baba. Azim bilen bile şeyden acım bismillahirrahmanirrahim Alo salon asansörde kaldık ya. Baba. Tamam sus. Tamam. Ay Sami. Ay Sami. Çok yaptın sen bana. Kırkını açtı yani. Ben de burama çıktı. Al öyle olmaz. yeter gal. Yıllardır çektim dedim. Zopiye hem vurdukça vurdum, vurdukça vurdum. Sinirlerim iyice gerildi. O anda vurdukça iyice sinirlerim geldi. Haklı. Ne yapayım kızım ya? Her zaman kendimi öldürdük değil ya. Ben bir kendi ben kendime vuruyum dedim. Hak kıyamam Azıcık ya. Hiç benden <laughs> bu adam dedim. O yüzden kızım yaptım. Sinirim de yenemez. Tamam, tamam, tamam. Tamam zaman var yetiştiniz. Tamam. Bayan yetiştin. Dedim. O yüzden kuzum yaptım. Sinirim de yengem. Tamam, tamam, tamam. Tamam zamanlar. Ay yazık bu arada Ay. ya. Ay. Ben ilk izlediğimde, ilk izlediğimde çok üzülmüştüm. Gizli ah gibi çöker geceler. Ayrılıklar, vurur beni sabahları, dar geceler. Oy. Allah'ım Allah'ım. Ya bak o şey videosunu dur bekle şimdi ÖSYM yetişem Zaten ÖSYM videoları bu sınav çıkışı videoları inanılmaz bir şey yani. Çünkü bütün insanlar hani her şeyleri bırakıp sadece sınava odaklanıyorlar ya ne yazsak ona ÖSS'ye geç kalan nazif değil ama kız. Heh.